Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu, bugün düz renk çok güzel bir yazma kullanacağım. Polyester leylak marka iplerimle beraber yapılış olarak yine kolay bir model olacak. Çok güzel duran bir model olacak. İnşallah modelimi sizler de beğenirsiniz. Modelime geçmeden evvel de hemen hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Öncelikli olarak kanalıma abone olmadan izliyorsanız abonelik tamamen ücretsizdir. Abone olup yandaki zil sesinden üsttekini tüm olarak da aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi sizler de kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime destek için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyenlere de teşekkür edip hemen bugünkü modelimin yapılışına geçiyorum. Şimdi ön hazırlık olarak zürafamı yeşil ipimle yaptım. Yine üzerine yeşil ipimizle birlikte başlıyoruz. Zürafamın üzerine ipimi bıraktım. İğnemi de zürafadan takıp iki kere doladım. İpimi ucuna kadar alıyorum. Şöyle tekrar takıp burada biraz zürafa yapacağım. Tersten doluyorum zürafalarımı yaparken ve şöyle çektiğim gibi zürafalarımı oluşturuyorum. İğnemizi şöyle düzelterek başlangıçta birkaç tane zürafa yapıyoruz. Üçüncü zürafamdan geriye gelip ortasına düğüm attım. Bir tane küçük pırpır yapıp tepesine tam ortalayarak düğümümü çıkardım. İçine bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle küçük bir pırpır yaptım ve buradan kendi dibine indirdim. Ara modelim bugün bu şekilde olacak. Yanındaki zürafaya iniyoruz. Yeniden zürafa oluşturup sola doğru düğümümü atıyorum. Yine bir tane pırpır yaptım. Tepesine düğüm atıp içine bir tane küçük pırpır yaparak dibine iniyoruz.
Tekrar bir tane daha yapacağım. Şimdi zürafa yapacağım modelimi koymak üzere. Şu kısımlardan on on beş tane yapabilirsiniz arasına. Ben model çıkartacağım için fazla uzatmadım. beş oldu. Bir tane daha altıya tamamladım. İkinciye geri geliyorum. Yanındaki zürafaya batıp üzerine şöyle bir yuva oluşturdum. Bunun da içinden sola doğru düğümleyip orta büyüklüklerde pırpırlar yapıyoruz. Bir pırpırımı şöyle diğer bir öncekiyle ayarlıyorum boyunu. Yukarıdan bakıyorum, eşit boydaysalar üzerine bastırıp pekiştiriyoruz. Şöyle iğnemin ucuyla ayarladım. üç tane oldu. Bir tane daha yapıyoruz buraya. dört. Buradan şu zürafamın alttakinin içine batıyorum. Buradan sonra da yanındaki zürafaya geçiyorum. Şu arasında beş zürafam var. Buraya da beş tane yapıyoruz. Ve kalan ara kısımlarını ara modelimi koyarak devam ediyorum. Videom çok fazla uzamasın diye hemen kamera arkasında kalan kısımlarımı hazırlayacağım ve geleceğim. Şimdi modelin altını bu şekilde hazırladık. Kendi rengindeki ipimi de alıyorum. Şöyle baştaki iki pırpırdan tutturarak bir tane yuva oluşturuyorum.
Şöyle oluşturduğum yuvamın içine de bir tane düğüm attım. Bir tane pırpır yapıyoruz. Pırpırın içerisinden tam ortasından yukarıya düğümleyip yuvanın içerisine indirerek şöyle bir sinek kanadı yaptım. Hemen aynı yere bunun ortası büyüklüğünde bir pırpır daha yaparak şöyle dibe doğru çekiyorum. İçerisine tekrar aynı büyüklükte sinek kanadı yapıyorum. Yine bir tane küçük zürafa yapıp şöyle üst üste dördüncüsünü yapıyorum. Buradan aşağıya yuvanın içerisine şöyle düz olarak indiriyoruz. Şu şekilde yaptıktan sonra tersini çevirip aynı işlemi bu yanda devam ettiriyorum. Buradaki gibi üst üste dört tane sinek kanadını yapıyoruz.
Şöyle iki tane oldu. Hemen üst kısmına kadar ben kamera arkasında kalan kısmı da hazırlayacağım ve tam ortaya geldiğimde tekrar devamını birlikte yapalım. Şimdi en üst dört tane üst üste yaptım ve tam şu ortaya araya indirip burada tamamlıyoruz. Burayı gergin olmayacak şekilde indirelim. Benimki biraz gergin olduğu için tekrar düğümü açtım. Şöyle çeviriyorum. Her ikisi de bu şekilde olduktan sonra sarıyla birlikte araya indirdiğimiz şu her iki ipin her ikisinden tutturup şöyle yukarıya doğru üç tane içerisine zürafa yapacağım. Eksiltmeyle buraya minik bir şöyle tohum yapıyorum. Yukarıya doğru da çektim. Ve şöyle bir tanesini yaptım. Şimdi bunun hemen yanına da şuraya da bir tane daha yapacağım. Diğer renkle de şu kısma yapacağım. Yaptıktan sonra modelimizin son halini hep birlikte görerek kapanışımızı yapacağız.
Evet arkadaşlar, şöyle modelimi tamamladım. Buğday başağı denilen modelimizi hazırladık. Çok tatlı ve çok güzel oldu. Renk olarak da yakıştığını düşünüyorum. İnşallah sizler de modeli beğenmişsinizdir. Beğenen ve yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Abone olmadan izleyen arkadaşlar da varsa öncelikli olarak abone olmayı ve yan taraftaki zil sesini de en üsttekini tüm olarak aktif etmeyi unutmayın. Abonelik de tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olabilirsiniz. Ve her gün yüklediğim videolarımı da kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destekleyenlere de teşekkür ediyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomuzda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.